Sarışınız diye mi yani? Sarıyım diye. Olur olur. Let's eat. Yeriz yeriz. Tamam peki. <laughs> O neydi lan? SCP-796 gece yatağının altına sürdüğün sümükleri bulup uykunda onları sana yedirecekmiş. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir FNAF videosuyla daha birlikteyiz. Bugün efsane FNAF TikTok'larımız var. Birbirinden katman, birbirinden komik, internetin derinliklerinden gelen FNAF TikTok videolarımız var. Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedava destekleyebilirsiniz. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler. Bay bay. İlk videomuz geliyor.
İsmail odalarda ışıksızım. İsmail peşindeyim İsmail. İsmail tut ki karnım acıktı, kedimi yedim.
<laughs> Baya güzel oldu. Oğlum daha iyi ki böyleyse inşallah diğerleri de bunu aratmaz he. Dur bir daha izleyelim. Bu çok güzelmiş.
Odalarda ışıksızım. İsmail peşindeyim İsmail.
İsmail.
Tut ki karnım acıktı, kedimi yedim.
İsmail. Tut ki karnım acıktı. Ayımı yedim.
Maintain same things that a
Scott için 14 saniyelik bir saygı duruşu mu?
blue bitch my frame. My brain can't fathom what the hate say. He said, she say, how about me say, get a V say, headed to the islands, ASAP.
Aga be. Emekli. Foxy ve Cici Kuşuna bak. Bu müzik de. Bu müzik de. Aga be. Bye Scott, thank you Scott TikTok videoları herhalde. Hey hey hey. Sakin ol lan. Lan ne oluyor? Aa, sarı dolar. Aa, YouTube engeli. <laughs> Ne oluyor lan? Niye öyle bir sahne var? Cradles'a müziğe bak. Çok iyi. Oy, ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ne yapıyorsun lan o gözlerle? Sapık. Aa.
Ben de ondan. Biz böyle bir kanalız. Gördüm mesela hangi FNF karakteriyim. Hangi sarışınız diye mi yani? Sarıyım diye. Olur olur. Let's eat. Yeriz yeriz. Tamam peki. Böyle chica çıktım yani. Ne yapayım? Chica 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 çıktım. <laughs> Chica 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 çıktım. Nasıl şaka? Güzel şaka. Instagram benfatik bu arada. Hemen yaptık. Aynı bu çocuğun yaptığını yaptık. Canlı. Bizde her şey var yani. Merak etmeyin. Be. <laughs> O neydi lan? O neydi lan öyle? O papıtı. <laughs> Papıtın hali ne? <laughs> Bu ne yap? <laughs> Avize de sallanıyor. Allah'ım düşünsene, kapıyı açıyorsun, eve giriyorsun. Avizeden sallanan böyle bir şey var. Mesela annen acaba ne der buna? Kedi desen değil, maymun desen değil. Bu ne koydunuz la buraya? <laughs> Çok iyiymiş oğlum.
Ready, guys? On 3. 1.
Duydunuz mu? 3, 1 dedi. Sıcı. Sonra 2 diyor.
2. No, 3.
Aa, ısırık.
Andrew, stop. I'm scared.
Oh man, my shirt.
Ya. Vuracağım ağzına.
Mike?
Ne Mike? Ne Mike?
Oh.
Mike, Mike.
Henry? Oh shit. Michael? Oh my.
Oğlum bu nasıl TikTok videosu? Ne kadar uzun. Be, iğrençti. Kill you, gonna die. Bu ne lan? I'm gonna kill you. Tam bir TikTok videosu. Oo, bu ne lan? Ne kadar ses var bu videolarda ya. Ya Allah'ım ya. Video bozuldu lan. Değil kanki. Ne yapıyor bu deli?
O başkası yaptı onu. Onu yaptı başkası. <laughs> Kabileyim yaptı onu.
Nah. Withered Bonnie.
O alan. Türkiye'de olsa da biz de yesek. Aga Bonnie'yi yedim. Çok tehlikeli oldu. Bizde anca çikolatalı gofret. <laughs> Oğlum bu Puppet'la niye çok dalga geçiyorlar?
Maintain same things that a blood bitch maintain. My brain can't fathom what the hate say. He said, she say, how about me say, get a V say, headed to the islands of the ASAP.
O7 Scott. Eyvallah reis. Biraz geç oldu ama tabi. <laughs> Thank you Scott. No, bu ne lan? Ne oluyor lan? O neydi öyle? Ne güzeldi. VR gibi. Stranger.
Be sure your step.
Bob. <laughs> Oha. <laughs> Bu ne oğlum? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oha bu ne oğlum? <laughs> Adam Odin almış. <laughs> Oha.
The name of the ship was a Billy o' Tea.
Bu da tam bir TikTok videosu.
Blow my bully boys blow.
Oy boy.
You probably think this world is a dream come true, but you're wrong.
Rüyaların gerçek olacak diyor. Bu ne oğlum? Bu ne? Psikolojik psikodelik melik videolar çıkarmışlar karşımıza. Kabul etmiyorum. Bu ne ya? Oy. Niye böyle bir video var?
F. Scott. Ne ya? İyi ki bir aga be. Ne yapalım şimdi? Bir gülüyoruz, bir üzülüyoruz, olmaz. Oo.
I'm so glad that I found you. Let me make room for you.
Seni bulacağım. Bunu öyle twerk şarkısı koymuşsun kanks. Be. It's me. It's me, chica.
There's evil that waits inside of me.
Lan ne oluyor lan? Ne? Beynim yandı. Ne biçim video bu? Be videosu. Çok uzun bir de. Aga dey. Be. Bir de bittiği yere bak. Diyor ki alerta emergency yani diyor ki epilepsiler izlemesin. Gerçek hayatta FNAF. Allah aşkına. Bak. Allah aşkına. <laughs> Uf, hayır ya. <laughs> Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu ne yahu? Oo. Çok korkunç. Burada ne yazıyor? SCP şey diyor. 796 Benfatik Glitch Trap kanalına abone olun. Benfatik kanalına abone olmazsan diyor SCP 796 gece yatağının altına sürdüğün sümükleri bulup uykunda onları sana yedirecekmiş. Ona göre. Yani. Abone ol. Hemen abone olmalıyım işte bu. Ne diyorsun ya? Bu ne biçim bir fotoğraf lan? Iy. <laughs> Agalarla Bodrum tatili. <laughs> Çok iyi. Kankslarımla Bodrum'a gidiyoruz ke. Tatil ke. <laughs> Bu ne? Bu da Papu. Oy, ne diyorsun ya? Oha! Oha! Bundan ben de be. De nasıl olacak ki, çok zor. Geri sarıyor. Çocuk nasıl korktu? Oğlum çok iyi. Bayağı güzel. Tam geri sarıp durma videoyu ya. Oha, oha be. Düşünsene öyle dışarıda video çekiyorum. Glitch trap oldum. Eren'i kışkırttım. Eren'i. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şuraya da eğlenceli bir FNAF videosu daha bırakıyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yoksa Glitch Trap gece gelir, yatağın altına sürdüğünüz sümükleri size yedirir. Tamam mı? Bay bay.